Evet çocuklar, tahtadaki sorunun cevabını bilen 100 alır.
Ha, şu mavili çocuk ne kadar tatlı.
Ya çarşamba sessiz ol.
Evet çocuklar, cevabı bilen yok mu?
Ya çok şeker, çok tatlı bir çocuk.
Hı, şu kız bana mı bakıyor ya?
Bu sorunun cevabı... Ha? Neyse, diğer derste anlatırım artık.
Hadi çarşamba gel, kantine gidelim.
Tamam Ali, geliyorum, bekle.
Ben de kantine gideyim.
Kantinci abla kolay gelsin. 2 tane sosisli alalım.
Tamam çocuklar, hemen hazırlıyorum.
Ali çekil şuradan, çarşambaya bir şeyler ısmarlayacağım.
He? Ne oluyor be?
Aa Sonic çok tatlısın.
Çarşamba!
Ya Ali bir dur ya, Sonic sınıfımıza yeni geldi. Bir şey ısmarlamak istiyormuş işte, ne var bunda?
Bana bak Sonic, akıllı ol.
Sosisliler hazır.
Ben de o zaman tek başıma yerim sosislileri. Siz aç kalın.
Çarşamba ne yemek istersin, ne ısmarlayayım sana?
Bir şeyler içelim ya, oturup konuşuruz.
Şu Sonic'e bak sen, bir de sınıfımıza yeni geldi.
Afiyet olsun.
Eyvallah birader sana da.
Gel buraya oturalım bak, burası boşmuş.
Şuna bak ya, ulan Sonic ben sana yapacağımı biliyorum.
Teşekkürler içecek ısmarladığın için.
<laughs> Ne demek canım, afiyet olsun.
Gıcık ya, gıcık işte.
Afiyet olsun.
Ya birader sen de bir sus be.
Tamam be, ne dedim sanki, ne kızıyorsun?
Merak etme, Ali gelince bir şey demez. Yanımda oturabilirsin.
İyi tamam.
Hı? Sen ne yapıyorsun benim yerimde?
Çarşamba dedi ama.
Ali zaten son dersteyiz. Sen de onun yerine otur, ne olacak?
İyi tamam, öyle olsun bakayım.
Bak sana demiştim Ali bir şey demez diye.
Birazcık kızdı sanki.
Ya gıcık ya, gıcık ya.
Hoş geldin birader.
Neyse çocuklar, kaldığımız yerden devam edelim.
Çarşamba gerçekten çok tatlısın. Benimle oturmak istediğin için teşekkür ederim.
Birader birbirlerine ne kadar çok yakışıyorlar değil mi?
Hayır, hiç de bile. Hiç yakışmıyorlar.
Aa, bence çok yakışıyorlar. Baksana ileride evlenir kesin bunlar.
Hayır, hiç kimse çarşambayla evlenemez, tamam mı?
Aa, neden öyle diyorsun? Baksana çarşamba da ondan hoşlanmışa benziyor.
Bu da kola ısmarladığın için.
Ha, yeter! Bir de öpüyor ya. Şimdi sorarım ben sana. Sen gel bakayım buraya. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ali ne oluyor, ne yapıyorsun?
Çocuklar, ne oluyor orada?
Ben bir şey yapmadım ya, ne diyorsun Ali?
Bir şey yapmadın mı? Al o zaman sana.
Ali dur, ne yapıyorsun?
Kanka ne yapıyorsun? Dur kanka.
Ha, ne oluyor?
Aa, aa, aa,
Ha, bunu da al.
Hiç kimse benim dersimde kavga edemez.
Olamaz Sonic, iyi misin?
Ederim işte. Hak etti o bunu, hak etti.
aa.
Öğretmenim zil çalıyor.
Şimdi evlerinize gidin ve herkes velilerini çağırsın. Toplantı yapacağım.
İyi tamam, çağırırız.
Hemen velilerinize haber verin. Derste yaptıklarınızı anlatacağım.
Öğretmenim biz bir şey yapmadık ki, Ali yaptı.
Ben kimin ne yaptığını biliyorum. Herkes çağırsın velilerini. Sayın veliler, öğrenciler derste kavga etti.
Hı, kim kavga etti?
Ha, benim kızım kavga etmez.
Ali ve Sonic kavga etti. Daha doğrusu Ali Sonic'e saldırdı.
Baldi öğretmen, benim çocuğum kavga etmedi değil mi?
Yok yok, Ali ve Sonic kavga etti.
Bana bak Arda. Hı, Sonic? Senin çocuğun benim oğlumu dövmüş.
Ha, durun sayın veliler, kavga etmeyin.
Ulan bu benim mi suçum? Çocuk bunlar işte, kavga ederler. Sen bana neden vuruyorsun? Şimdi sorarım sana. Durun durun, yapmayın.
Bırak Kerem komiser, bunun oğlu bizim oğlumuzu dövmüş.
Arda yapmayın, kavga etmeyin.
Ha, bizim çocuğumuz asla kavga etmez. Bunların çocuğu kavga ettiyse bizi neden toplantıya çağırıyorsunuz?
Hepinizi çağırmak istedim çünkü.
Hepsi senin yüzünden Sonic, gördün mü? Şimdi de ailemiz içeride kavga ediyor. Beğendin mi yaptığını çarşamba?
Biz hiçbir şey yapmadık. Sonic de hiçbir şey yapmadı. Her şeyi sen yaptın Ali.
Bana sen vurdun. Neden vuruyorsun?
Evet doğru. İlk önce kavgayı Ali başlattı.
Neyse seninle daha fazla uğraşamayacağız. Yürü Sonic, gidelim.
Tamam, geliyorum.
Durun, nereye gidiyorsunuz? Ha, yürüyün. Anca gidersiniz hadi. Nasıl da dövdüm ama oh canıma değsin.
Bırak Sonic, ne hali varsa görsün. Biz ikimiz güzel güzel vakit geçirelim. O da kendi başına çatlasın dursun.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Ha, ben alacaktım onu, geri getir.
İşte çantanı geri getirdim.
Teşekkür ederim.
Ha, Pinan suya düştü.
Ali yeter artık, bizden uzak dur, tamam mı?
O çantayı aslında ben kurtaracaktım. Hırsızın elinden ben alacaktım. O benden önce davrandı.
Ya umurumda bile değil Ali. Sonic'ten de benden de uzak dur.
Ha, yeter. Göstereceğim ben size. Bunun hesabını soracağım sizden.
Bıktım artık ya bu çocuktan. Ne istiyor bizden? Bir bırakmadı peşimizi.
Boş ver çarşamba, üzülme, yanında ben varım.
İşte şimdi ben yapacağımı bilirim. Gidip şunlara birazcık para verelim bakalım. Daha sonra Sonic'i kaçırmalarını isteyeceğim. Selamun aleyküm birader.
Aleykümselam, hayırdır?
Sizden ufak bir isteğim olacak. Elimdeki parayı görüyor musunuz?
Evet görüyoruz, ne oldu?
Bu paralar sizin olsun ister misiniz?
Ne yapacağız sen onu söyle.
Birini kaçıracaksınız, Sonic'i.
Heh, oldu bil.
Güzel, bu işi bu gece bitirin. Benim adım Ali. Daha sonra gelip beni bulun ve paranızı alın.
Merak etme, bu gece bitecek.
Güzel. Umarım halledebilirler.
Elindeki paraları gördün mü oğlum? Anlaşılan zengin birisi.
Gördüm gördüm, görmez miyim? İşte geldik. Bu evdeymiş. Hazır mısın? Başlıyorum.
Hazırım, hadi aç şu kapıyı çabuk. Uyandırma içeridekileri de şu çocuğu alıp gidelim hemen.
Hadi açıl artık, açıl. İşte bu.
Güzel, sen burada bekle.
Tamam hadi hızlı ol.
Evet işte, bahsettiği çocuk buydu. Gel bakalım buraya. Gidiyoruz minik Sonic.
Uyandırma, dikkat et, fazla sarsma.
Tamam tamam, merak etme, uyanmadı işte, görmüyor musun?
Hayır ya, hiçbiriniz görmedi mi? Bu çocuk nereye gitti sabah sabah?
Sonic aşkım endişelenme. Belki de çarşamba ile birliktedir.
Evet babacım, bence de.
Hı? Bu kapı neden açık? Merhaba, girebilir miyim? Hı, çarşamba. Ya ben Sonic'i sormaya geldim de okula gidecektik beraber. Nerede o?
Sabah kalktığımızda kapı açıktı ve kendisi evde yoktu. Evden dışarı mı çıktı onu düşünüyorduk biz de.
Hayır olamaz. Ciddi misiniz?
Ne oluyor çarşamba?
Olamaz ya, bu Ali'nin işi olabilir. Dün Ali bunun hesabını soracağım size dedi ve yanımızdan ayrıldı. Acaba bunu Ali mi yaptı bilmiyorum.
Şu Ali dediğin çocuk Arda'nın oğlu mu? Sonic'i döven çocuk.
Evet o. Dün kavga etmişlerdi.
Olamaz, yine kesin onun başının altından çıkıyor bu işler.
Babacım ne yapacağız şimdi? Kardeşimi kaçırdılar.
Sonic aşkım lütfen bir şeyler yapalım. Evet, bir an önce bebek Sonic'i bulmamız lazım. Yoksa her şey için geç olabilir.
Tamam hadi hadi yürüyün. Hemen gidip bulalım bebek Sonic'i.